Podyum biraz uzun bu sene. Ama bizim de parça sayımız biraz fazla, o yüzden.
Benim elbisem en son çıkacak değil mi Yelda'cığım?
Tabii Hanzade Hanım, en son. Bu şov çok güzel olacak. Tabii sizin elbiseniz sayesinde. Hayatım onu öyle yapmayacaksın. Gel buraya.
Tamam değil mi? Konuştuğumuz gibi.
Hiç merak etmeyin. Anlaştığımız gibi. Yelda yine şovunu yapsın ama biz de paramızı kazanalım.
Merak etme. Sonuna kadar kimse fark etmesin. Sen de payını alacaksın.
Selçuk, sen davetlilerle birlikte oturacaksın. Cem, sen de Selçuk'la birliktesin. İkiniz de en ön sırada oturacaksınız. Herhangi bir olası acil durumda kolay müdahale edersiniz. Ve işte gecemizin starı.
Çok güzel.
Gerçekten çok güzel. Tam prenseslere layık. Yasemin'e çok yakışacak.
Evet arkadaşlar. Defile gecesiyle ilgili şefinizle bir karara vardık. Kıyafetin daha iyi korunabilmesi için onu içimizden birinin giymesini düşünüyoruz. Tabii bir sakıncası da yoksa bu görevi Yasemin'e vermeyi düşünüyoruz.
Tabii onun yanına eşlik edecek bir de erkek lazım. Şaka.
Şefim, e, bence bu görev için Cem uygun.
Ben de çok isterim. Podyuma da çıkmıştım daha önce ben şefim. Bir manken ajansına yazılmıştım. Fotoğraflarımı falan çekmişlerdi. Yarışmaya girecektim. Sonra okulu kazandık işte.
Ee, iyi de ama ben Cem için başka bir görev düşünmüştüm yani.
Olabilir.
Teşekkür ederim.
Sana söylemiştim. İyiliğin karşılıksız kalmaz.
Kusura bakmayın şefim, telefondaydım da. Tamam, önemli değil.
Yasemin de geldi. Şöyle göstereyim size. Pardon canım, şöyle bir dakika canım. Nasıl yakıştık değil mi? Sen şey yap.
Her şey, her şey yolunda. Merkez.